Merhaba arkadaşlar, Oyun Zak'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Anger of Stick dört oynuyoruz. Geç başlıyoruz. Ay, işte. Hı hı. Şimdi daha iyi oldu. Bir dakika. Tamam. Daha iyi. Single battle. Ve başladık. Bu oyunda böyle dövüşüyoruz. Bir dakika. Bu, bu turuncu tuş ya da böyle tekme atma, yeşil zıplama. Kırmızı böyle yumruk atıyor. Mavi de tekme atıyor. Şu soldaki aşağı ok tuşu eğilmemizi sağlıyor. Zıplayıp maviye basarsak böyle. Zıplayıp kırmızıya basarsak böyle tekme atıyor. Hop. Atmayı bırakıp oyuna devam edeyim. Tekme mi ye lan? Tekme mi ye lan? Tekme mi ye lan? Kafanı eziyorum. Kafanı eziyorum. Tekme. Uçan tekme. Hop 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 hop. Zıplama. Adamın, adamların yanındayken zıplamaya basarsak da böyle dirsek atıyor. Şu auto up yazan yere tıklarsak o otomatik dövüş oluyor. Ama otomatik dövüş berbat. Ah, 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 yumruk yumruk yumruk. Tekme. Ne oldu ama az önce? Neyse. Hop hop tekme. Hop. Dirsek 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 dirsek. Ama yine yaptım. Bekle. Hı. Tamam. Bir adama bakarken o adamın tam zıt yönünde ilerlersek bekleyin, böyle adım atıyormuş. Ya. Hı. Oğlum adama değmedim, öldü ya. Yumruk yumruk yumruk. Dirsek dirsek. Evet, devam ediyoruz. Az önce bir nedenden dolayı durdurmak zorunda kaldım. Hop hop.
Uçan tekme. Oy. Sonra sıradan uçak tekme atalım. Bu oyunun bir sürü farklı türü var. Farklı tür dediğim biri var, ikisi var işte. Onları da çekeceğim. Hepsini yükledim bir seri halinde. Hatta bu bölümden sonra belki gösteririm oyunları. Hmm. Para çıktı. Galiba özel para. Sanırım özel para ya. Aman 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 aman. Hop. Bu kılıçlı. Şimdi şunu yapayım. Pat. Bu özel hareket. Şu dönen çark resminin sol tarafında olan tuşa basınca oluyor. İlk baştan açık değil. Alıyoruz. Gerçi sandıktan çıkıyor. Pat pat yumruk. Tekme. Aa, dirsek de atıyor. Al, al, al. Allah Ekber. Al. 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 Allah bomba. Yeni gelmişler ya, bomba atıyorlar. Allah. Birazcık da otomatik savaş yapalım. Bunu beklemiyordum.
Şöyle zıplayıp üstüne atlayıp tekmeyi yapıştıralım. Hop pat. E, düşündüğüm şeyi bir türlü yapamıyorum. An yaptım lan ama kılıççıya. Hop pat. Combo. Hop pat. Hop pat. Arkasına geç, tekmeyi bas. O ne lan? Abi canımı doldurulan para karşılığında. Tamam al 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 al. Bam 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 bam. Pat. Tam yerine tekmeyi bastım. Şu anda söylemesem daha iyi, zaten herkes görmüştür. Ama anlamayanlar da geri sarıp bak bakabilir. Ama bakmamanızı tavsiye ederim. Birazcık ayıp bir yer. Hmm, Allah Allah. Ya oğlum, şu hareketi de bir yapamıyorum ha. Bak. Bak. Yok. Ya. Sanki oyun bir hareketini vermiyor ya. Oha, ordu. Orduları gelmiş. O zaman hareket çekme vakti. Pat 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 pat. Tam hareket pek işe yaramadı da. Yine de güçlü vuruyor ya. Ama güzel komboydu. Ah. Ne oldu? Ah. Ah. Özel hareketlerimi hiç bu kadar çok kullanmamıştım. Hop hop. Hop buradayım. Komik geldi ya. Hmm.
Hmm. Dur ya, bölüm bitti. Tam şimdi size o bunun diğer serilerini de göstereyim. Çünkü bir sürü şöyle bu, bunun gibi savaş oyunu var ama en iyileri bu. Şimdi videoyu durdurup diğer serilerini göstereceğim. Karıştı. Farklı bir şeyi indirebilirsiniz bunun diğerlerini indirmek isterken. Durdurduk. İşte diğer serileri bunlar. Şu bu oyun benim tercih ettiğim bir oyun. Bu bunun ikinci o şu oyunun ikincisi. Görmeniz için ekranı tutuyorum. Bu da oyunun üçüncüsü. Birincisini bulamadım. Neyse. Ama bir de arka planını değiştirdim. Hatta bekleyin. Şöyle daha iyi anlarsınız. İşte arka planı böyle değiştirdim. Normalde şurada böyle bir yazı yaz. Şöyle bir yazı yazmıyor normalde. Arka planı böyle bir şey yaptım. Gayet güzel oldu. Neyse. İşte bugün öyle, böyle bir yeni seriye başlamayı düşündüm. Şu oyuna başlamayı düşündüm. Bu oyunu sadece gösterme amaçlı tanıttım. İlk olarak bu oyunu bu bir bu ikinci oyunu bitireceğim. Sonra üçü, sonra da bu oyuna devam edeceğim. İşte bu kadar. Sonra şu Star Wars'a, şu Star Wars'a da başlayacağım. Yakında yeni serileri, yeni bu yeni seriler bunlar olabilir. Şu Labs World üçü de bunlara başlayabilirim. Hangi şarkı başlayacağımı pek düşünmüyorum da. Şu bu oyuna da başlayabilirim. İsmi Turbo Fast'mış. Filmini de biliyorum zaten. Şu kafadan ayılara pek başlayacağımı düşünmüyorum. Bu arada şu hile programını bilen varsa bunu hiç kullanmadım. Kullanmayı da fazla düşünmüyorum. Sadece haritalarda falan kullanacağım. İşte Skyblock haritası falan yaparım. Onu da kullanırım sandıklara koymak için eşyaları. Başka bir yeni seri yok gibi. Minecraft'tan yeni serilere başlayacağız. Bir de Zombi Tsunami'ye de başlayabilirim. Şu şu kız oyunları falan kardeşimin oyunu.
Mesela bu kardeşimin oyunu. Bu da kardeşimin oyunu. İşte tüm ses oyunları kardeşimin oyunu. Sadece buradakiler benim oyunum. Bu sayfadakiler. Şu Bateri Doktor'da film. Şu Bateri Doktor'da zaten bir önceki videoyu izleyen bilir. Bir önceki video dediğim şu Demirci City bölüm bölüm iki. Onu izleyenler bilir. Onu izleyenler bilir ki şarj, benim şarjım çok hızlı bitiyor. Bu Bateri Doktor'da şarjımın hızlı bitmesini engelliyor işte. Yavaş bitmesini sağlıyor. İşte bu kadardı. Sonra bu oyunla ilgili farklı şeyler göstereyim mesela. Şuna basarsak level up'lar mesela. Power up, bunu bilmiyorum, şimdi göreceğim. Yes dedim ve güncelleniyor galiba. yüzde yüz güçlendi. Aa, ikinci hali geldi, iyi ya. Bu ikinci halini görmek istiyorum. Kombolarına bakalım. Şimdi full mavi tuş buymuş. Galiba ileride böyle yaratıklar da gelecek, hiç görmedim. Full kırmızı tuş buymuş. Zaten bu az önceki bu normal halinin aynısı gibi gözüküyor. Şimdi yakalım. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, kırmızı. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, kırmızı. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı. Bu combo iki türlü de yapılabiliyormuş. Böyle yapılıyormuş. Bu varmış. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu var. Bu da halinde şimdi. Bu kadarmış o halin komboları. Bu kadardı. Like yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.